Herkese merhabalar, ben Sadıkcan Çelik. Sizinle birlikte Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Hatırlayacağınız gibi en son evdeki ocağa kumları koymuştuk. Cam olmasını bekliyorduk. Ben evi tamamladım. Ev şurada gördüğünüz gibi duruyor öyle. Evi bitirdim video dışında. Şurada bir maden var. Bizim evin yanındaki maden hemen bitti. Ben de yeni maden aramaya başlamıştım. Burayı buldum. Videoyu burada başlattım. Keep Inventory'yi açtım bu arada arkadaşlar. Ölünce eşyalarımız gitmeyecek yani. Şöyle toplayalım kömürleri. Kömür lazım. Lazım kömür. Demir, asıl amacım buraya gelmekteki amacım demir bulmak. Diamond bulamayız ama demir bizim için şimdilik daha önemli. Nasıl olsa sadece demir baltayla alınıyor diamond. Şöyle bakalım. Burada sonlu galiba. Hemen bitecek galiba burada. Evet, al. Al. Maden bulamıyorum. Şuralarda var mıdır? Danalar var orada. Bir iki tane dana kessek iyi olur. Vallahi maşallah fena dana varmış burada da. Ahır gibi. Ulan niye vurulmuyor size? Lagız. Vallahi bak. Şimdi başlayacağım laga da şeye de. Nasıl bir oyunsun bilmiyorum ki ya. Gel lan. Sinir oldum. Gel. Hayvan oğlu hayvan. Siz de gelin lan. Şunu da öldüreceğim. Şunu acıdım. Öldürmeyeceğim onu. İnsaflı bir insanım. Benim de duygularım var. Acıdım ona bak, bıraktım. Diğerlerine acımadım, öldürdüm. Bakalım. Daha maden bulabileceğiz mi? Karlı yerlere geldik. Allah'tan keep inventory açık, yoksa benim buralara kadar gelmeyi yemez. Evden uzaklaşınca hemen kayboluyorum ben. Koordinat alamazsam bitti. Ulan lagını şimdi başlayacağım senin gibi oyun ta ebesinin. Bak şimdi FPS düştü. Gel lan hayvan oğlu hayvan. Senin yüzünden oldu. Ay senin ben gelmişini geçmişini soyunu sopunu oyun gibi ananın ta bilmem neresini. Maden. Maden bulalım. Maden bulalım. Koyun. Senin lagını sikeyim. Amına kodumun oyunu seni. Vallahi bak küfretmeyeceğim diyeceğim diyorum, duramıyorum ya. Lan niye FPS düştü?
Tamam, iyi bir maden bulduk gibi. Ananın ebesinin nikahını şey yapayım, tamam mı? O ne lan öyle? Kaç kişisiniz? Ananızın ki hayvan ol hayvanlar. Aa, kaç lan, kaç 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 kaç. Kaç. Şöyle pusuya yatayım ben. Şöyle ananızın tabi bilmem ne yapayım ben. Ananızın ebesini şey yapayım. Ya kaç kaç. Lan şeklin kime lan, şeklin kime lan, şeklin kime ya. Aha yay düştü. Ama canazdır onun kesin. Orada. Şu okları toplayacağım. Bunun bir tarafını deleceğim. Oklar niye alınmadı ya? Bak dedim. Bir tane okumuz var. Ulan gerizekalı vursana beni. Ben kadar kötü ok kullanan birini görmedim hayatımda ya. Ulan anasını avradını öleceğim la, öleceğim la, öleceğim la. Gelme lan. Tamam. Yemek ye ya, az bir canım kaldı. Vallahi çok az canım kaldı. Meşaleyi alayım şöyle ben ya. 3 tane okum var. Şöyle al şunu da. Şuradan kömür sömüreyim acık. Biraz da diğer tarafına bakacağım şeyin, mağaranın. Sonra buradan şuradan gireceğim. Şuradan. Şurada alt yol mu var? Baş var burada. Şuradan girelim bakalım. Ulan bu maden de mi bitti? Sizin koyacağınız madenin ben ta gelmişini geçmişini. Maden bulamıyoruz abi. Maden bulamıyoruz. Nerede olan bu madenler? Nereye gittiler? Hemen de acıkıyoruz ya köpek gibi başladığımız yer. Sevindim bir an bir maden daha bulduk diye. Aa! Hadi gidelim. Bakalım ne yapacağız. Ya nasıl maden olmaz ya? Aramasam karşıma çıkar bu maden midir nedir? Şura maden mi? Aynen maden. Bulduk galiba. Ya vallahi bak şu FPS droplanıyor, anasını avradını vallahi bak. Küfür ettirecekler bana gene. Ananın ki küçük zombi. Ananın ki gelme lan. Tamam.
Lan dat da öleceğim. Yemek ye abi, yemek ye. Ebeninki senin ben ta ebenin bilmem ne tarafını var ya, ne yapayım. Yemek ye la. Şimdi 33 tane kömür olmuş. Çok iyi olmuş, çok da güzel olmuş. Al şunu. Buradan bitti la. İyi bitmedi bura. Koy şöyle. Etrafı görmek önemli. Bir de Dying Light modu mu? Yok yok, bu oyundu. Öyle bir mod vardı bu oyunda. Böyle etrafını görüyorsun. Meşale etrafını aydınlatıyor yani. Gerçekteki gibi. İnşallah modlu Survivor çekeriz. Onu da koyarız. Kanal uzun ömürlü olursa da ben böyle yapacağınız madenin taben gelmişini. Ulan bu nasıl şans? Ya şansa bak abi ya. Çok iyi oldu. Gece de olmuş. Yatak da yok yanında. Zıbaramam da. Kesin beni dışarıda becerecekler. Gelme lan örümcek. Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan. Öldü. Maden yok mu inekler? Şöyle girelim. Yok. Ulan nasıl oyun bu ya? Maden bulamıyoruz abi ya. Lan çekil sen de ya, şimdi başlayacağım şimdi. Zaten sinirlendim. Öldü. Arasak çıkmaz bu inekler de gelmişler burada takılıyorlar ya. 20 kişiler biraz da gidin benim önüm ananızın lagını, ananın avradını gelmişini soyunu sopunu lagını var ya. Vallahi başlayacağım böyle laga. Ölün lan hayvanlar. Çükünüzü keserim. Git lan. Katil yaptılar ya. Dikizleyelim bakalım, belki maden çıkarırız. Ulan kaç saattir geziyoruz, bir tane maden bulamadık ya. Şurada bir yer mi var? Aynen, burada bir yer var. Burası biraz daha sağlam bir yermiş gibi duruyor inşallah. Aha açtık burayı. Burada da bir yer var.
Şuralara da aha demir. Vallahi demir. Vallahi demir. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Kır. Kır, demir lazım. Kır. Hadi kır. 7-8 tane de demirimiz oldu böylece. Demir lazım. Demir balta yapacağız. Demir kılıç yapacağız. Demir kazma yapacağız. Şu kömürleri de alayım. Tamam. Ananın avradını gelmişsin sen. Gelme lan. İyi öldürdük. Kömür de vallahi maşallah bu ne la? Paso kömür buluyoruz la. Şunların hepsi şimdi demir olacak ki of. Acıktım ben de köpek gibi. Yiyeyim şunu. Ye bir daha ye, bir daha ye. Devam yok buranın. Ulan bir tane adam gibi madene çıkmayız ya biz. Şuradan dolanacağım bakayım. Buradan bitti. İyi, daha bitmedi bura. Burada bitti. Aha. Aha burada demir var. İnşallah buranın devamı vardır. Şurayı. Tamam. Şuradan bir yol çıkarabilirsek iyi. Hadi bir yol çıksın. Hadi bir yol çıksın hadi. Hadi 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 hadi. Balta kırıldı. Çıkar ama baş çıkar buradan bize. Hadi gidelim hadi. Çıkar en iyisi biz dışarı. En azından demir bulduk. Buna sevinelim. Git. İbne. İbne. İbne arkamdan patlayacak kesin. Arkamdan gelme. Gelme la. Öldürdü. Hadi gidiyoruz. Hadi şöyle. Şu yukarı çıkalım, inşallah yukarıda vardır. Yok galiba, burada da yok. En yukarısına çıksak burada var mıdır? Var olabilir. Şurada maden var. Maden mi oraya? Vallahi olabilir. Maden aramaktan iflahımız şey oldu yani. O kadar. Video dışında da maden aradım ben. Bulacağım bulacağım diye. Bulamadım tabii ki. Şöyle suya atlayabilir miyiz? Tamam. Tamam. Suya atladık. Şimdi şöyle gidelim. Olmadı suda boğulup intihar edeceğiz. Evimize spawn olacağız. Haydi bakalım.
Burada maden var. Var. Arkamda demir var. Sömürürüm. Yeter ki demir olsun. Yeter ki olsun yani. Çık çık demir çık. Daha yok mu? Daha yok mu? Daha yok mu? Daha yok mu hadi. Daha yok mu? Yok. Şimdi şöyle devam edelim. Burası sağlam bir yere benziyor. Daha girer girmez demir verdi bize. Şöyle 5 slot daha yapalım. 4 al. Aynen. Tik gel. Şimdi aha demir. Vallahi demir. Çok sağlam maden bura. Vallahi. Diamond da lazım bize ama. Diamond çıkarabileceğiz mi acaba buradan? Çıkaramayacağız ama. Kırıl kırıl kırıl. Bak laga bak, laga bak. Vallahi kanser olacağım ha. Burada ne var lan? Şunu 3 al ya da buradan nasıl olsa kullanmıyoruz. Şurada da demir var. Al. Etrafında vardır bunun dedim. Varmış. Kırıl. Vallahi sağlam demir çıkardık. İnanamıyordum ben. Şöyle geç tamam. Tamam. Şöyle geçeyim. Kaç tane oldu? 32. Daha var. Bitmedi. Bitmedi vallahi, çok sağlam iş yaptık. Allah'tan geçtim o sudan. Geçtim ben o sudan. İyi, iyi ki. Sömür sömür sömür. 40'a en az 64. En az 64. Hedef 64. 64 yapmadan çıkmam ben buradan. Üstünde daha yok. Bitti mi la? Bitti. Neyse arkamızda daha yer vardı sanırım ben. Biraz daha. Hatırladığıma göre. Bura boş. Aynen burası boş. Kalmış burada. Gül gibi maden bitti ya. Şöyle son bir bakarak gidelim de. Bir tanesi ziyan oldu. Al geri gidelim. Şimdi şuradan çıkıp gideyim ben en iyisi. Başka madenlere, başka maceralara. Bakalım. Sabah olmuş. Acıkmışım.
Kaç tane taş var yanında? 29, tamam. Şimdi şurada bir maden mi var? Suya hiç bulaşmadan. Ananın amını sikeyim. Bu ne lan? Hayvan oğlu hayvan. Hayvan oğlu hayvan seni. Gitme la. Ya birden atlıyorlar ya adamın karşısına. Hayvanlar, yaratıklar, mahluklar. Sömür, şurada demir var. Sömür, sömür, sömür. 64 yapacağım, ondan sonra öleceğim. Sonra evde spawn olacağım. Sonra şurada da mı demir vardı? Aynen. Doğru görmüşüz. Etrafına bakalım. Yok. Gidelim. Vallahi sağlam demir bulduk. Bu kadar beklemiyordum ben. Bu kadar beklemiyordum. 32, 64. Oho. Kılıcım da bitmek üzere. Keşke bir tane daha yedek kılıç yapaydım. Şöyle ileri. Bir tane miydi? Şu yukarıda çıkacağım. Vallahi çıkacağım. Bu maden bitmez acı. Keşke oraya bir işaret bıraksaydık ya. Burada maden var gibi bir kırılla. Maden var gibisinden böyle bir 5-6 tane şey koyaydık ya. Meşale. Ulan ne demir bulduk be. Bitsin. Sorun yok. Bitsin. Hepsi bitsin. Bir tane yapayım şöyle şimdilik. Neredeydi o? Yukarısı. Yarasa. Evet, neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, bir dahaki bölümde gene madenden devam edeceğiz, bunu söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak gelen videolardan daha da haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi günler, herkese iyi oyunlar.